Şimdi ise amacımız kullanıcı bu son oluşturduğumuz iki karttan herhangi birisini tıkladığında o aktif ve seçili hale gelsin. Örneğin kadına tıkladığımda bu seçili hale gelsin. Renginde ufak bir değişiklik olsun. Sonra gidip diğerini tıkladığımda bu sefer bunun rengi değişsin. Aktif olarak belirlediğim renk neyse. Diğeri otomatik olarak pasif hale gelsin. Dart derslerini anlattığımız Ternary Operator videosunda bunun bir örneğini Dartpad'de yapmıştık zaten. Oraya tekrar dönüp bakabilirsiniz hatırlamıyorsanız. Bunların üzerine basıldığında bunları tıklanabilir bir hale getirmemiz lazım. Aklımıza ilk gelen şey şimdiye dek hep kullandığımız flat button veya raised button olabilir. Flat button ile bunları çevrelemek olabilir. Bu kez başka bir widget kullanacağız arkadaşlar. Daha temel, daha primitif widgetlardan bir tanesi. Adı GestureDetector. Yine bu da çevrelediği widget'a kullanıcının yaptığı işte basma, uzun basma, kaydırma gibi el hareketlerini, el mimiklerini algılayan çok kullanışlı bir widget. Biz bu widget'ın onTap adlı bir property'si var. Onu kullanacağız. Flat button'ın onPress'i gibi düşünebilirsiniz. Bu onTap property'sini atama yapacağız ve fonksiyonlar vereceğiz. Hemen gelelim. Bu kartımın olduğu satırı bulalım. En aşağıdaydı zaten. Şurası bakın, ikon cinsiyet. My container şuydu. Bunu ne yapacağım? Wrap with widget dedim. GestureDetector dedim. Bunun onTap property'sine şimdilik anonim bir fonksiyon atayalım. Bakın, kaydedeyim. Gördüğünüz gibi arayüzde herhangi bir şeyde kesinlikle değişiklik olmadı. Öte yandan artık ben bunun üzerine tıklayabiliyorum. Bunu nasıl anlarım? Bu onTap'in içine üzerine basıldığı zaman konsola bir şey yazdırılmasını sağlarsak bunu anlarız. Buton tıklandı diyelim. Konsolu açalım. Kaydedeyim tekrar. Gördüğünüz gibi buton tıklandı diyor. Arayüzde herhangi bir şey olmuyor. Yani bir renk değişikliği şudur budur ama bu butonun tıklandığını biliyorum. Hemen gelelim diğer konteynerımı da GestureDetector içine alayım ve o da artık bir buton gibi davranabilsin bana.
Evet. Butonlara tıklanınca burada bir değişiklik yapacağım için, arayüz tekrar boyanacağı için benim bir tane değişkene ihtiyacım var. Bu state'in içinde. Onu burada tanımlayacağım ben şimdi hızlıca. Çünkü arayüzün o anda seçili olan butonun hangisi olduğunu bilmesi lazım. Yani kadın butonu mu seçili yoksa erkek butonu mu seçili? Bunu bilip buna göre bir hareket yaptıracağım için ve set state'i de tetikleyeceğim için arkadaşlar bu değişkeni buraya tanımlamam lazım. Zaten şu ana dek de hep öyle yaptık state, stateful widget'ların içinde. Değişkenim string tipinde olsun ve seçili cinsiyet olsun adı. Herhangi bir default bir değer atamadım. Yani program başlayınca herhangi bir seçili gelmeyecek ikisinden bir tanesi. Şimdi sıra sizde. Lütfen tıklanan buton aktif ise bu renk değil de bundan başka bir renge geçsin. Örneğin yine light blue'nun ince bir tonu olabilir. Sonra da tıklanınca o aktif olsun, diğeri pasife geçsin. Eğer dersleri şu ana kadar benimle birlikte takip ettiyseniz Ternary Operator dersinde bunu görmüştük. Değilse de lütfen o derse dönün. Oradan izleyerek aynısını gelip burada yapmaya çalışın. Basit bir egzersiz. Şimdi lütfen videoyu durdurup bu dediğimi yapmaya çalışın. Evet, şu şekilde yapacağız. Önce gelelim buradaki gesture detector'ların içindeki anonim fonksiyonun içinde seçili cinsiyeti bir hangi butona basıldıysa ona göre verelim. Eğer bu buton basılıysa, bu soldaki olan buton, seçili cinsiyetimizin içindeki string kadın olsun. Bu değişiklik yapıldığı an arayüzün tekrar boyanmasını istediğim için de bunu bu şekilde yazmak yerine bunu bu durumda arkadaşlar set state içine almamız gerekiyordu. Aynı değişikliği diğer butonun içindeki onTap anonim fonksiyonuna da yapalım. Ve eğer bu state'in bir değişkeni olan, bu bütün ekranı kaplayan state'in widget, stateful widget'ın değişkeni olan seçili cinsiyet kadın ise bu container'ımın rengi başka bir şey olsun, değil ise yine beyaz kalsın. Bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle yapacağız. My container'ın zaten renk adlı bir property'si vardı. Hiçbir şey vermezsem default olarak colors white alıyordu. Burada bir ternary operator sorgusu yapacağım. Seçili cinsiyet kadın ise, kadın mı soru işareti. Öyleyse buna renk property'sine Colors light blue'nun açık bir tonunu verelim. Değilse iki nokta, o zaman yine default değeri olan beyaz olsun. Bu kodu buradan alıp olduğu gibi diğer konteynerin içindeki renk properties'ine de verelim. Şimdi kaydedelim. Bakalım. Neden bir hata oldu? Çünkü iki tarafa da kadın yazdık. İkinci butona bastığımız zaman da seçili cinsiyeti kadına çevirdik. Tabii ki böyle olmayacak. Aynı zamanda şuradaki seçili cinsiyet bu sefer erkek ise seçili cinsiyet erkek ise ikincisinin rengi açık mavi olsun. Tekrar başlatalım. Kadına tıkladım. Şu anda bunun rengi değişti ve seçili cinsiyet kadın oldu. Diğerine tıkladığım an stateful widget'ın değişkeni olan seçili cinsiyet erkeğe dönecek. Bu durumda da ekran yeniden boyanırken bu sefer bu konteyner beyaz, bu konteyner şey kalacak. Açık renk kalacak. Şöyle, şöyle, şu şekilde, şu şekilde. Şimdi arkadaşlar My Container widget'ını, buradaki iki widget'ı GestureDetector ile sarmaladık ve buna e, tıklanabilme, buton gibi davranabilme özelliği kazandırdık. Çok güzel. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Öyleyse bu özelliği ben alıp buradaki My Container içine gömsem ne olurdu? Yani şu container'ı GestureDetector ile sarsam ve My Container'ım artık buton özelliği de olan tıklanabilen bir widget olmaz mı? On press property'si olan. Bunu nasıl yapabiliriz? Şimdilik gelelim. Az önce yaptığımız şu gesture detector'ları buradan kaldıralım. Remove widget, remove this widget dediğiniz zaman bu buradan kalkar. Az önceki haline gelir. Bunu da kaldıralım. Çünkü bunları artık My Container widget'ının içine gömeceğiz. Gelelim. Şimdi bunu GestureDetector ile saralım. Buna on tap property'si verelim. Şimdilik hata vermesin diye buna bir null değer atayalım. Bu widget dışarıdan çağrılırken property olarak kendine nasıl değişkenler verilebiliyorsa kendine dışarıdan fonksiyon da atanabilir arkadaşlar.
O yüzden önce alabileceği fonksiyonu şurada tanımlayalım. Adı da onPress olsun. Tanıdık bir şey olsun. This dot onPress. Ve bu onPress buna dışarıdan verildiği an gelip buradaki gesture detector'ın onTap property'sine atansın. Şunlarla yaptığım şeyde aslında hiçbir farkı yok. Constructor'lar içine integer, string, double nasıl verebiliyorsam başka veri tipleri de color, widget verebildiğim gibi yine başka bir veri tipi olan fonksiyonu da verebilirim. Aslında bunların hepsi birer nesne. Sayılarda, Dart'ta hepsi bu şekilde nesne tabanlı bir programlama dili. Şimdi geri gelelim. Bakın şimdi MyContainer widget'ımın içine geldim. C T R L space yaptığım zaman artık MyContainer bir buton gibi hareket edebilen ve fonksiyon alan ve onPress property'si olan bir widget oldu. Widget'ımı ne yapmış oldum? Upgrade etmiş oldum. Yeni bir versiyonunu çıkartmış <laughs> oldum gibi düşünün. Ve bu onPress ismi de ben burada onPress verdiğim için değişiyor. onPress X X deseydim buna. İstediğiniz ismi verebilirsiniz yani arkadaşlar. Özgürsünüz. Gördüğünüz gibi onPress X X çıktı burada. Bu tamamen size bağlı bir adlandırma ama alışılmış isimlendirme bu olduğu için biz bunu bozmayalım. Baya baya kendimize özgü bir widget yaratmış olduk. Bunu yaptık. Şimdi gelelim. Az önce bu tıkladığımız zaman aktif olan fonksiyonaliteyi buraya verelim arkadaşlar. OnPress property'sine az önce anonim fonksiyonun içinde set state vardı hatırlıyorsanız. Onun aynısını şimdi burada yazacağım. Bu tuşa bastığımda seçili cinsiyetimin ne olmasını istemiştim. Bu hangi tuş? Soldaki tuş. O zaman kadın olsun. Buradaki my container'ın onPress property'sine de seçili cinsiyet erkek diyelim. Şurayı düzenleyelim. Herhangi bir flat button'da, raised button'da ne yaptıysak aynısını yaptık. Orada da onPress property'si oluyordu. Anonim fonksiyon oluyordu. Anonim fonksiyonun içine set state deyip state'te değiş-, değişiklik yaratılacak satırı atıyorduk. Herhangi bir farkı yok. Çalıştıralım.
Gördüğünüz gibi aynı özelliklerle çalışıyor. Bu videoda arayüzde pek bir şey yaptık gibi görünmüyor. Kabul. Ama kodumuzda oldukça güzel şeyler yaptık. Kendi ihtiyacımıza göre iki tane widget tasarladık. Bunları ayrı sayfalara koyduk. Özellikle bu My Container widget'ı bir flat button gibi davranabiliyor. üç tane property alıyor. Tıklanabilme özelliği var ve tamamen Flutter'ın bize verdiği temel widget'lardan yarattık. Buna arkadaşlar composition deniyor. Yani temel minik yapı taşlarını, Legoları kullanarak, temel widget'ları kullanarak kendi widget'larınızı oluşturmak. Kendi widget'ınızı oluşturmanın başka alternatif bir yolu var. O da daha geniş kapsamlı bir standart widget'ı alıp inheritance yaparak, extend ederek o sınıfı sadece siz istediğiniz yerleri değiştirmek olabilirdi. Mesela flat button'ı alırdınız. İşte my flat button deyip extends flat button deyip bir alt sınıf subclass yaratabilirdiniz. İstediğiniz değişikliği de oradan ayarlayabilirdiniz. Fakat Flutter ekibi bize, geliştiricilere inheritance kullanmak yerine composition kullanmayı öneriyor. Hatta Flutter dokümanlarına girdiğiniz zaman bize tam olarak bizim bu derste yaptığımız şeyi öneriyor. Bakın burada GestureDetector kullanarak composition yapmak, yapmak örneği veriliyor. Yani bir raised button kullanıp bunu subclasslama yapmaktansa GestureDetector'ı kullanarak interaction, yani kullanıcı etkileşimi yaratarak composition yapabilirsiniz diyor bunları burada bize. Ve bu yarattığınız widget'ları da kaydedip tekrar tekrar başka uygulamalarınızda da kullanabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.